Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şükür iyi diyelim, iyi olsun.
Yani insan böyle bir durumda evladı kayıpken nasıl olabilir?
Yani.
Nerede yaşıyorsunuz?
İzmir Bergama.
İzmir Bergama'da yaşıyorsunuz. Elif'in fotoğrafları da ekranda. on yedi yaşında bir genç kızımız. Ee, tarih yirmi üç Şubat sabah on buçukta markete gidiyorum diyerek çıkıyor. Sonrasında bir daha Elif'ten haber yok. Siz onu aramak üzere buradasınız.
Yok.
İsterseniz tam koltuğun orta bölümüne de oturun, rahat da olun. Anne baba ayrı.
Ayrı.
Sizle mi yaşıyor kızınız?
Kızım benimle yaşıyor.
Ne kadar oldu boşanalı?
Ee, iki bin on altı yok iki bin on dörtte boşandık işte. iki bin on üçte on iki, iki bin on dört arası.
Çocuklar sizde miydi?
Tabii ben de ikisi de ikisi de bana verildi.
Velayetleri de size verildi. Kaç çocuğunuz var?
İki.
İki tane. İkisi de sizinle beraber.
Benimle.
Elif ne oldu da yirmi üç Şubat'ta evden çıktı gitti? Ve sonrasında neler oldu?
Vallahi Esra Hanım, şimdi bir şeyler olsa, bir şeyler hissetsek, bir şeyler görsek ya da ne bileyim yani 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 bir şeyler hissetsek e, şu ana kadar çoktan belki olayı çözmüştük.
Bir huzursuzluk, bir problem mi diyorsunuz?
Yani bir bilinmezin içine girmezdik. Hemen olayı çözerdik. Yani bir şekilde nereye kaçtıysa ya da bir, birisine kaçtıysa hallederdik.
Hı hı.
Ama bir şey bilmiyoruz. Bir şey olmadı. Bir sorun çıkmadı.
Yani o gün evde gitmesi için herhangi bir tartışma, bir problem, o tartışmanın üzerine evden ayrılmadı.
Yok. Yok. Yok.
Peki şimdi siz kayıp başvurusunu hemen yapmışsınız.
Hemen yaptım.
Kayıp başvurusunda demişsiniz ki benim kızım telefon kullanmazdı. Fakat sonra kızınızla ilgili bir gerçeği öğreniyorsunuz.
Kullanmıyordu.
Hani kızınızın telefon kullanmadığını biliyorsunuz.
Evet. Öyle biliyorum.
Neden kullanmıyor peki? O dönem sorguluyor muydunuz evde olduğu zaman? Hani kızım gençlerin hepsi telefon kullanıyor. Senin niye telefona ihtiyacın yok?
Ya öyle öyle bir isteği yoktu kızın. Yani şimdi biz hepimiz evdeyiz. İşte abisinin telefonu var. Benim telefonum var. Ee, e, imam nikahlı olan eşimin telefonu var.
Hı hı.
Hepsini kullanabiliyor. Bir şekilde ulaşabiliyor.
Ama her genç kız kendine ait, kendine özel bir telefon ister.
Yok. Yok, öyle bir isteği yoktu onun.
Peki gittikten sonra kızınızla ilgili neyi öğrendiniz?
Ondan sonra gittikten sonra e, bir telefon elde ettiğini öğrendim.
Kızınızın aslında hat, iki hattı varmış, değil mi?
Bir tek.
Bir hattı var.
Bir hat var, o da gizli.
Yani size telefonum yok, telefon kullanmıyorum diyor ama aslında kızınızın sizden gizlediği bir telefon hattı varmış.
Telefon kullanıyormuş.
Şimdi Elif e, aslında e, Haziran ayında Mehmet isminde bir çocukla flört ediyor. Onunla arkadaşlık ediyor. Mehmet de beni istemeye gelecek diyor.
Siz kızınız kaçtığı zaman Mehmet'ten şüpheleniyorsunuz.
Evet.
Ama e, kızınız Elif Yılmaz Mehmet'in yanında değil. Kızınızın gidişiyle beraber bir takım görüntüler elde ediliyor. O görüntüler de şimdi ekrana gelecek. Bunlar, bu görüntü ekrana gelecek olan görüntü yirmi üç Şubat sabahına ait. E, Elif bir markete gidiyor. Gerçekten de o sabah markete gidiyor. Marketten bir şeyler alıyor ve ondan sonra ortadan kayboluyor, evi terk ediyor. Fakat kızınızın arkadaşlarından biri, yakın arkadaşı Fatma var. Fatma size bir isim veriyor. Ya Elif İsa ismindeki biriyle görüşüyor diye. Kızınız gittiği akşam sizi arıyor. Aradığında size ne diyor? yirmi üç Şubat akşamı.
yirmi üç Şubat akşamı. Ya işte e, ben baba kaçtım. Merak etmeyin. E, iyi de dedim kızım niye kaçtın?
Neye kaçtın?
Yani biz bir, kim o adamdı? Neyin nesidir? Yani nasıl bir insandır? Bilmiyoruz ki.
Şimdi nereye kaçtım dedi.
Yani kocaya kaçtım diyor.
Hı hı.
E, ben diyor çok uzaklardayım diyor.
Hı hı.
E dedim ne bu yani kimdir? Neyin kelime kullandılar orada?
Artvinli.
Artvin diye bir kelime kullandılar. E, sonra
Coşkun Bey, şimdi kızınız diyor ki çok rahat bir şekilde kaçtığın akşamı arıyor. Baba ben kocaya kaçtım diyor.
evet çok rahat.
Kızım, kocaya kaçmasının sebebi gelse o delikanlı sizden istese kızınızı. Niye siz o kızı, kızınızı Elif'i o adama vermezsiniz? Bir sebebi olmalı.
otuz beş yaşında olduğunu söyledi.
Arada yaş farkı var.
Yaş fark vardı. Dedi o yüzden vermezsin diye kaçtık biz dedi.
Ha, peki kaçtıktan sonra sana söyledi, gelip tanışmak istediler mi?
Hayır. O günden sonra bir daha arama yok.
Yok. otuz beş yaşındaki bir adama kaçtım ben diyor.
Telefonu da kapalı.
Kızınız o gün markete gidiyor. Markette e, Fatma'dan yakın arkadaşı e, Fatma'dan İsa ismini alıyorsunuz. otuz beş yaşında bir adam ve bu adam Artvinli e, bilgisini de kızınızdan alıyorsunuz. Markette aslında Elif'i bekleyen, Elif'le beraber marketten çıkan biri var. Bu İsa mıdır değil midir?
İşte onu bilmiyoruz.
Ama şimdi bu görüntüleri siz aldınız. Buraya da verelim görüntüleri.
Ben aldım.
Tabii. Şimdi en başa gelelim, siz anlatın. Siz bu adamdan niye şüphelendiniz?
Şimdi e, bu adamın e, sadece bir görüntü daha verdim ben oraya.
Hı hı.
E, bu görüntü kısa görüntü. Bir şeyi çeken bir görüntü. İkinci görüntü dışarıda var.
Hı hı.
Arabanın yanında o dışarıda oyalanıyor yarım saat.
Hı hı.
Telefonla görüşüyor. Devamlı bizim e, şeye bakan, caddeye bakan yola bakıyor. Bizim oradan gelen eve bakıyor.
Hı hı.
Ondan sonra içeri gidiyor. İçeride bir de oyalanıyor. Ondan sonra yenikten bir dışarı çıkıyor. Bir araba, arabanın kapısını açıyor. O kişiyle muhatap oluyor.
Hı hı.
Biz orada neden e, böyle baktık?
Şimdi dedik ki bu kız gelmiş buraya ama ya bir de kocayla kaçtı, ha, kocayla kaçtığımı söylüyor.
Markete geliyor. Hı hı.
Ya o zaman dedik burada bir görüntü olmalı, yani bir, bir şey olmalı.
Kocaya kaçmadan önce markete gidip şeker almazsın yani.
Ya bir sakız almış oradan.
Hani evet.
Çıkmış gitmiş. Biz ilk gördüğümüzde onu aha buradaymış. Hemen çıktık biz başka marketlere gittik. Ama bu görüntüye ben altı gün sonra ulaştım.
Ulaştın. Yani aslında kızınızın buluşma yeri market.
Aynen.
Şimdi markete birçok kişi giriyor. E, görüntü ekip arkadaşım çok uzun ve e, geniş bir görüntüydü. O yüzden kısalttık onu. Marketten herkes geliyor. Alması gereken ürünü alıyor. Kasaya geliyor. Parasını ödüyor, çıkıyor.
Evet.
Fakat bu beyefendinin, babanın e, şüphesi İsa'nın bu olduğunu düşünüyorum diye. Sebebi de şu. Elif markete giriyor, arkalarda dolanıyor. Bu kişi Elif'le beraber Elif'i bekliyor, orada oyalanıyor ve Elif'le beraber çıkıyor.
Bir de dikkatinizi çeksin. Bak kameraya kameraya bakıyor.
Diğer görüntüyü de verelim. He?
Devamlı şeye bakıyor. Hani e, orada kamera var mı diye bakıyor. Biz onu da yakaladık. Bundan şüphelendik biz. Yani hep şüphe hareketleri sırf şüphe.
Hı hı.
Başka da bak yine kameraya bakıyor orada. Sonra Elif'i takip ediyor. Hep kapıya bakıyor. Elif'in gelmesini bekliyor. Hep kapıya bakıyor. Ondan sonra Elif geldikten sonra onu taşıya kadar takip ediyor.
Nereye kadar? Beraber arabaya binmeli.
O paraya, hayır hayır parayı veriyor ya Elif.
Tamam.
Tam oraya kadar takip ediyor Elif'i.
Hı hı. Hı hı.
Ya başka da kimse yapmadı o hareketi. Sadece bu yapıyor. Ben ondan başka kimseden şüphelenemem.
Siz sadece bu kişinin İsa olduğunu düşünüyorsunuz.
Öyle düşünüyor.
Kızınızın peki e, burası bir market. Marketten çıktıktan sonra arabayla, arabanın yanına bu kişiyle beraber gidiyor mu?
İşte bak e, marketin görüntüsü, görüntüsü bizim evin caddesini çekiyor.
Evet.
Ama arka tarafı camiye doğru olan tarafa kamera yok.
Hı hı.
Onlar büyük ihtimal kamera açısına gözükmediği için arka tarafa geçiyorlar. Camiye doğru gidiyorlar.
Hı hı.
Büyük bir ihtimal araba da orada. O görüntüye ulaşamıyoruz. Yani bu tarafı göstermediği için kamera, ön tarafı gösterdiği için, arka tarafı göstermediği için o görüntülere ulaşamıyoruz.
Ee, diğer görüntüyü de şimdi ekip arkadaşlarımız hazırlıyorlar. on yedi yaşında bir genç kız yirmi üç Şubat'ta evden kaçıyor. Kaçtığın akşamı babasına rahatlıkla ya baba ben birine kaçtım, siz beni o kaçtığım kişiye vermezdiniz, aramızda yaş farkı var diyor. E, yaş farkından dolayı kaçtığını söylüyor.
İşte ben de
Yani sadece bence sebep bu olmamalı. Belki bu adam evli. Bilemeyiz şimdi, bilebilir miyiz?
bilemeyiz, bilemeyiz.
Bilemeyiz. Yani babasına kaçtım diyebilecek bir çocuğun ya baba ben artık kaçtım, bizi affedin, biz gelelim, dönelim, e, siz de kabul edin, barışalım demesi lazım.
Yani normal bir insan olmuş olsa şimdiye kadar çoktan veya annesini babasını yollardı. Veyahut da bir büyüğünü yollardı. Kardeşim böyle böyle olmuş, biz insan mı yiyeceğiz yani? Olmuş olmamış. Biz böyle böyle olmuş anlıyor musun? Bu işi nasıl e, bir araya getirebiliriz diye büyükler olarak, biz ebeveyn olarak düşünmemiz lazım. Bir şekilde.
Hı hı.
Ama böyle yirmi beş gün oldu, otuz güne tevakkül ediyor. Bir haber yok.
Bir ana baba ne olur yani? Ne düşünür? Şimdi ben nereden bileyim?
Kızınıza buradan seslenir misiniz?
Ne, ben bunu nereden bileyim? Şimdi bu insan kaçakçılığı veya kadın kaçakçılığı yaptığını, genç kızları toparladığını, bir çete olduğunu nereden bileyim?
Mesela çok
Bilemezsin. Aklına her şey geliyor insanın. Ha bu arada yani belki de annesinin bir kurması olabilir. Yani annesinin bir kurması olabilir.
Kim? Annesinin mi? Nasıl bir kumpası olabilir?
Ya ben her şeyden şüpheleniyorum yani.
Şimdi e, Elif annesiyle görüşüyor mu?
Görüşüyormuş. Bir ay, iki ay bilmiyordum ben.
Sen görüştüğünü biliyor musun? Hı hı.
Sonra görüştüğünü anladım, öğrendim.
Hı hı.
Ee, abisi tarafından söylendi bana bu. Ee, bir de annesi söylemiş. Ee, ya bu on beş gün içerisinde yani biz baya bir şeyler yaşadık. Çok
çok özel değilse niye
Şimdi çok
şeyler yaşadık.
boşanmışsınız?
Efendim?
Annesinden çok özel değilse boşanma sebebiniz neydi?
Ya ihanet diyelim ona.
iyi,
İhanet.
İhanet.
ihanet sebebiyle.
İhanet diyelim ona.
Ben de şunu merak ediyorum. Şimdi çocukların velayeti sizde. Siz iki çocuğunuzla berabersiniz. Kendi aile hayatınız var.
Yani bir düzenimiz var.
Yeniden şu anda dini nikahlı biriyle yaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Öbür tarafta anne ile çocuklar uzun yıllardır görüşmüyor muydu?
Görüşmüyorlar.
Görüşmüyorlardı.
Görüşmüyorlar.
Anne kızıyla tekrar görüşerek size nasıl bir kumpas kurmuş olabilir?
Şimdi direkt kendisi alamaz. Yani direkt gel kızım diyemez.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir hakka sahip değil.
Hı hı.
Yani yaptığı olaylardan dolayı.
Hı hı.
Şimdi bundan e, bir ay öncesi benim de duyduklarıma göre ben çocuklardan nafaka alıyormuşum.
Hı hı.
E, her birine her ay beşer yüz milyon para alıyormuşum.
Şey, karınızdan nafaka alıyorsunuz.
Ha, ha öyleymiş.
Alıyor musunuz?
Hayır, alakası yok.
Hı hı.
Alakası yok. Yani ben de duyuyorum.
Alabilirsiniz bu arada. Yani nafaka dediğiniz şey sadece kadına bağlanan bir şey değil.
Yok abi.
Yani çocuklar babadaysa, anne çocukları verdiyse, imkanı ve şartları varsa nafakayı da verebilir.
Yok abi, onların parası bana haramdır ya, ben istemem.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra mahallede söylüyorlar bunu. E, mahallede, mahalleden de bana geliyor haberi.
Hı hı.
Ondan sonra avukatı aradım ben. Avukatın numarası yoktu, internetten buldum, aradım ben. Dedim ya avukat hanım böyle böyle bir laf var. Yani ben para almıyorum ama fakat böyle böyle bir dedikodu var ortada dedim ben. Coşkun Bey öyle bir şey olamaz dedi. Hayatta olamaz. Onların
Peki sizin e, eşinizden nafaka almanızla Elif'in kaçması arasındaki bağlantı?
şimdi e, onu da anlatayım. Üç gün içeride yatmış, e, nazarethanede yatmış parayı ödeyemediği için.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Üç gün içeride, orada burada öyle söylüyor. Beni, beni üç gün içeride yatırdı bu. Ben işte böyle oldum, şöyle oldum diye söylüyormuş. Ben şimdi her şeyi beklerim. Her şeyi beklerim. Çünkü yani e, çok oyun var işin içinde.
Şimdi Coşkun Bey, siz karı koca iki bin on dörtte eşinizle ayrıldınız, evleri ayırdınız. Yani yıllar sonra Elif'in gitmesi, eşinizin çocuklarla bu zamana kadar beraber olmamış, bu kadar yıl sonra beraber olmak, hani anne çocuk özlemi giderebilirler de.
Ama ya gidersinler, mevzu bahis değil.
Şu anda diyorsunuz ki Elif annesinin yanında da olabilir mi?
Yani öyle tahmin ediyorum. Neden tahmin ediyorum? Çünkü ben e, ilk kaçtığında
Şimdi bir karar verin. Artvinli İsa'nın yanında mı? Şimdi yakın arkadaşı Fatma diyor ki İsa isminde biriyle görüşüyordu.
Kızınızın gizli bir telefon hattı olduğunu öğreniyorsunuz. Onun yanında mı, annesinin yanında mı?
Tam bilmiyorum.
Hayır, neden öyle olduğunu düşün.
Bilinmezdeyim. Neden öyle düşünüyorum? Bak şimdi onu da söyleyeyim ben size. Bu e, Elif Yılmaz ufakken e, yedi yaşlarında sekiz yaşlarında falandı. Onu da kaçırdı gitti o. O adama gitti adama.
Hı hı.
Ben geriye aldım kızımı.
Hı hı.
Elif işte dedi ki baba bana söyledi. E, dedi ki işte on sekize geldin mi çocuğum ben seni bırakmayacağım alacağım dedi. Bu bir benim kafamda soru
Hı hı.
Ama kaçırmasına gerek yok.
işareti bu.
on sekiz yaşında kendisi, kendisi
Ha ya
İstediği zaman görebilir.
de gider ama şunu aslında bakın o kadar güzel ifade ediyorsunuz ki bitiş nedeni ihanet ve çocuğunuzun yedi yaşında kaçırılması sizde öyle bir travma yaratmış ki
keşke keşke orada olsa.
Her şey olabilir.
kız artık bundan sonraki her eylemini de oradaki şeye bağlayabiliyorsunuz.
Elif de yani hani on sekiz annesiyle görüşmek isterse bunun en doğal hakkı.
Ya görüşsün.
Kimse onun karşısında duramaz. Anne hani yalan da söylese, ihanet de etse, bir sürü şey de yapsa çocukla anne diyaloğu farklı.
Ama beyefendinin çok tedirgin hareketleri var.
Muhakkak.
Markette, görüntülerde alışveriş yapıyor. Alışveriş yaptıktan sonra marketi terk edersiniz. O bekliyor kızınızın gelmesini,
Herkes gibi.
Bekliyor, resmen bekliyor. Yani
kameralarda takibini yapıyor. Acaba kamera görüntüsüne girdi mi diye sonra birlikte çıkıyorlar.
Tekrar bir verelim görüntüleri de.
ben ben zaten oraya gittim, ben İzmir'e gittim.